Hain bir saldırı sonucu hayatını kaybeden değerli şehit öğretmenimiz Şenay Aybüke Yalçın'ın adını yaşattığımız Çocuk Oyun Ev ve Aktivite Merkezimizin açılışı için bir araya geldik. Çocuk öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, şehit öğretmen Şenay Aybüke Yalçın ve tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı okumaya davet ediyorum.
Çocuk Oyun ve Aktivite Merkezi'nin açılışı için toplanmış bulunmaktayız. Bilindiği üzere Covid on dokuz virüsünün etkisi altından da hala kurtulamadık. Onun için açılışımızı geniş anlamda yapmıyoruz. Kendi aramızda küçük bir açılış yapıp ilçemize hayırlı olsun diyeceğiz. Şehit, öğret-, şehit öğretmenimiz Şenay, Şenay Aybüke Yalçın bin dokuz yüz doksan dört yılında Çorum Osmancık'ta dünyaya geldi. Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi'nin Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. yirmi iki yaşındaki Şenay Aybüke Yalçın on bir Ekim bin dokuz yüz on altı tarihinde atanmıştı. Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin Müzik Öğretmenliği bölümünde okumuş ve Halk Oyunları Topluluğu'nda çalışmıştı. Yüz Ses Gençlik Korosu'nun sopranosuydu. Müzikoloji bölümünde yüksek lisansa başlayan Yalçın, çocuklara müziği sevin-, sevdirmek için gittiği Batman'da karne gününde, tö-, karne törenin gününde hedef oldu. Henüz yedi aylık öğretmenken görevi, görev yaptığı Batman'ın Kozluk ilçesinde karne dağıtıldıktan sonra evine giderken dönemin belediye başkanı Veysel, Veysel Işık'ın aracına terör, teröristlerce açılan ateş sonucu ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede şehit oldu. Bizler de değerli şehit öğretmenimiz Şenay Aybüke Yalçın'ın ismini Çocuk Oyun ve Aktivite Merkezimize vererek Karacasu'muzda yaşatmak istedik. Öğretmenimizin çok değer, çok değerli ailesiyle görüşerek bu isteğimizi kendilerine ilettik ve inanın çok mutlu oldular.
İlerleyen zaman içerisinde inşallah ilçemize de gelip ziyaretimizde bulunacaklarını kendileri söylediler. Aybüke öğretmenimizin bıraktığı yerden çocuklarımıza okulu sevdirme görevini adının da yaşadığı çocuk oyun ve aktivite merkezimizde devam ettireceğiz. İlçemize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Parkur oyunları, normal zeka oyunları, o tarzda etkinliklere yer vereceğiz. Saatli kurslar şeklinde aktivite atölyeleri kurup atölyelerimizin üzerinden eğitim vereceğiz.
Hocam, bir şey söyle, ben bunları getirmedim. Değil mi?